Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu mavi renkli insanlar, Amerikalı şirinler. Mavi canlılar denildiğinde hepimizin aklına ilk olarak şirinler gelir. Sonra da Avatar. Ama bilindiğinin aksine mavi canlılar sadece masallarda yaşamadı. Fransız bir yetim olan Martin Fugate, hükümet tarafından verilen toprakları işlemek için 1820 yılında Kentucky'nin Appalachian bölgesinde bulunan Troublesome Creek'e yerleşti. Elizabeth Smith adında soluk renkli, kızıl saçlı bir kadınla evlendi. Onların bu birlikteliklerinden kuşaklar sonrasına da yansıyacak mavi çocuklar dünyaya geldi. Nesiller sonrasında Martin'in neslinden gelen torunlarından biri Benji Stacy mavi renkte dünyaya geldi. Durumu gören doktorlar bebeği birçok testten geçirdiler ve problemi anlamaya çalıştılar. Fakat ten rengindeki farklılık dışında sağlığında hiçbir sorun yoktu. Küçük mavi bebeğin büyük annesi doktorlara ailedeki mavi gen problemini anlattı. Benji 162 yıllık çekinik geni taşımaktaydı. Neyse ki Benji'nin mavi rengi birkaç hafta içinde yok oldu. Sadece üşüdüğünde ve sinirlendiğinde tırnakları ve dudakları mavileşiyordu. Martin Fugate'nin mavi olduğuyla alakalı resmi bir kayıt yoktu. Fakat hem kendi hem de eşi Elizabeth şaşırtıcı derecede maviye döndüren çekinik gen taşıyordu. Martin ve Elizabeth'in 7 çocuğu oldu ve bunlardan 4'ü mavi renkteydi. Ailenin her hamilelikte %25 mavi çocuk dünyaya getirme olasılığı vardı. Yaşadıkları Appalachian bölgesi kırsal ve soyutlanmıştı. Smith ve Fugate aileleri arasında akraba evliliklerine sıkça rastlanmaktaydı ki bu da mavi genin nesilden nesile geçmesine neden oluyordu. Benji'nin büyük annesi Luna Fugate, Appalachian bölgesinde bilinen en mavi tendeki kişilerden biriydi ve 84 yıllık yaşamında 13 tane sağlıklı çocuk dünyaya getirdi. Peki bu durumun bilimsel açıklaması nedir? Methemoglobinemi yani METH olarak adlandırılan bu durum dokulara yeterli oksijen gitmemesine neden olur. Kanın oksijen taşıma kapasitesinin azalması sonucunda bireyin kanını normal insanların kanından daha farklı renge dönüştürür. Yıllarca medeniyetten uzak bir yaşam süren bu iki ailenin akraba evlilikleriyle oluşan bu fakir genlerin METH genlerini tetikleyerek ortaya çıktığı söylenmektedir. 19. yüzyılda Kentucky'de nüfusun artmasıyla birlikte izole edilen insanların zengin gen taşıyan insanlarla evlenmesiyle fakir genler kaybolmaya başladı ve mavi doğan bebek sayısı da azaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.